Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. En son işlediğimiz ayette Ankebut suresinde kelimeleri, mühim olanları gördük. Onlar ki salat, zikir ve tilavetti. Bu kelimeleri biz kökünden kopardık veya kökünden tam olarak koparmadık ama onun gövdesini, yerin üstündeki gövdesini kopardık. Onu bir kütük haline getirdik. O kütüğün ağaç kesersiniz yerinde kütük kalır ya, onun kenarından böyle ufak ufak yeşilimsi dalları küçük ama böyle yaptık. Öyle ki tilavetin kökü okuyup tane tane ve anlamaktı. Salat ise Allah'ın huzurunda olduğunun bilincine vararak onu günde beş defa elbette yerine getirmekti. Ancak zihinde Allah'a yönelişti. Salatı ikame ettikten sonra ki süreç ile salatı ikame etme aşamasındaki süreç farklı olmaması gerekiyor. Belki farklı olacak, farklı gelecekse ama sanki kamusal alan ile sosyal alan gibi böyle tanımlar çıktı ortaya. Böyle bir şey yok. Salatı ikame ederken dinsel alandayım, saygılı olmam gerekir fikrine bürünmüşken ikame ettikten sonra salatı, tamam bu iş bitti, şimdi yoluna devam edeyim anlamını ne yazık ki namaz adı altında daralttık. Zikir ise tilavet ettiğimiz vahyi aklımıza tam olarak yerleştirmek, aklımızdan çıkarmamak. Onu da hepsinde ne yazık ki dediğimiz gibi gövdesini kestik. Böyle kökü, gövdesi biraz çıkmış toprağın üstüne de kenarında biraz yeşilimsi dalları kalmış. Böylece kaldığımız yerden devam edelim. kırk altıncı ayetten bugün de tek ayet okuyacağım. Bu da önemli bir ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tucadilu ehlel kitabi. Cedelleşmeyin, mücadele etmeyin, didişmeyin, tartışmayın ehli kitapla.
İlla billeti hiye ehsenu. Sadece o en güzel şekilde, en güzeliyle cedelleşin, tartışın. Burada birinci nokta şudur, ehli kitap meselesi. Kur'an'dan önce indirilen kitaplar, Kur'an, indirilen toplum ehli kitap oluyor. Ehil kelimesi neydi? Bunu yine açıklamak için bir önceki sürelerde açıkladık, tekrarlıyorum. Ehil. Bu aile olarak anlatılıyor. Ehli beyt. Evin içindekiler. Mesela ben, anam, babam, kardeşlerim bir evin içinde olduğumuz için bir anamız, bir babamız ondan Allah'ın dilemesiyle türediğimiz için ehli beyt oluyoruz. Yani evin içinde oluyoruz. Ama evin dışında olanlar ise ehil olmuyor. Bu manada Tevrat, İncil, Zebur, Kur'an indirildiği halkın içinden bu kitaba ehil olanlar, yani kitap üzerinde çalışanlar, bilgi edinenler ehli kitap oluyor. Kitaptan uzaklaşanlar ise ehli kitap olmuyor. Kitaba yakın kimseler demektir ehli kitap. Tevrat ve İncil hususunda demek ki kitaba yakın olan kimselerle cedelleşmeyin. Sadece en güzel şekliyle. Burada şimdi bize bilgi veriliyor, bildiriliyor. En güzel şekilde biz Yahudi ve Hristiyanlarla mücadele edeceğiz. Onlara kırıcı sözler söylemeyeceğiz. Onları aşağılamayacağız. Ve tabii ki burada tartışmadan bahsediliyor. Savaş hiç burada zaten bahsedilmiyor. Ve tartışma ahlakı da burada karşımıza çıkıyor. Tartışırken bilgi donanımlı insanlarla bilginizle tartışın. Hakaretvari kelimeler kullanaraktan, şiddete meylederekten, meylederekten tartışma olmaz. En güzel biçimde tartışacağız. Ancak burada bir şerh var. İllellezîne zalemu minhum. Onlardan yanlış yapanlar hariçtir. Buradaki zulüm neydi peki? Zulüm dediğimiz zaman Türkçe'de İşkence yapmak, birisinin birisini öldürmesi, diktatör çıkıyor mesela, toplumu doğuruyor, kesiyor, biçiyor, zulmediyor. Böyle anlıyoruz. Bu da bir manadır. Kur'an'daki kökünden yola çıkarsak yanlış yapmaktır. Ve ne demek olduğunu zulmün bu ayetten açıklayacağım. Hiçbir zaman kendim kendi tanımımı yapmayacağım. Şimdi zulmün ne olduğunu anlayacaksınız. Ve kulu ve de ki bu ehli kitaba amennâ billezî unzile ileyna. Biz emin olarak bize indirilene inandık. Ve unzile ileykum ve size indirilene de inandık. Ve ilahuna ve ilahımız ve ilahukum ve ilahınız vahidun, tektir. Ve nahnu lehu muslimun. Ve biz ona müslimunuz. Ne dediyse ona eyvallah deyip yorumsuz, kemkümsüz teslim olanlarız. Budur Müslüman. Bunun da manasını ne yazık ki boşalttılar. Doğdun anandan babandan kimliği Müslüman yazdı, öyle bir şey yok. Allahu Teala ne diyorsa ona uyacaksın. Polis seni suçlu yakaladı mı nasıl tabancayı tutuyor ona, eller yukarı teslim ol. O da artık kaçışın olmadığını anlayınca teslim oluyor. Elleri kelepçe, artık polisin emrinde. Direkt hapise misal. Buradaki kötü mana da buradaki teslimiyet akıl ve kalbin, e, kalbin kararıyla fıtrata meylederekten evet tek ilah var ve yapılması gereken de bizi buraya gönderen tek ilahın sistemini, imtihanını anlayıp ölüm ötesi hayatta hesaba çekileceğimizi bilip ona göre bir düzgün hayat yaşamak olması gerekiyor. Böylece teslim olmayı seçiyor insan. Müslüman olmayı. İşte ey ehli kitap, ehli kitaptan zalim olanlar burada Allah'ın vahid oluşuna ya da Allah'ın vahid oluşunu anlamayıp Allah yanı sıra ilahlar uyduranlardır. İşte İsa Resulü Allah'ın oğlu olarak kabul ediyorlar. Allah'ın yanında bir yerde bir de kutsal ruh, böyle bir üçgen. Allah'a dua ediyorlar. Bakıyorsunuz İsa Resulü'ne dua ediyorlar. Bana yardım et diyorlar. Ve ehli kitabın içine sadece Hristiyan ve Yahudiler de girmiyor. Bakın, belki bu size farklı gelebilir. Ehli kitabın içine Müslümanların içinden çıkan mezhepler de giriyor. Onlar da Muhammed Resulü Allah'ın yanında bir kurtarıcı olarak kabul ediyorlar. Hepsi ehli kitabın içinde. Demek ki neymiş? Zebur, Tevrat, İncil, Kur'an. Bunlardan inanan, bunlar üzerinde bilgi sahibi olanlar, eğer yanlış bir seçimde bulunuyorsa bunlarla tartışırken şiddetli tartışabiliriz. Yanlış yapıyorsunuz diye. Bunun dışındakilerle, Allah'ın vahid oluşunu kabul edenlerle en güzel şekilde tartışacağız. Yanlış yapan zalimler. Yani diyorlar ki Allah var, oğlu var. Şimdi sen bununla güzel nasıl tartışabilirsin ki? Diyeceksin ona ki böyle bir şey olmaz. Allahu Teala tek ilahtır. Oğul sahibi olmak yarattığı beşere özgü bir durumdur. Allah'a değil. Allah ve yarattıkları vardır. Evet, Yahudilerden de işte Allah yanı sıra Allah'ın belirlediği kuralları çarpıtıp, sadece Yahudi, Müslümanlardan da olur bu. Müslümanlardan sonraki mezhepler Allah'ın dediğini çarpıtıp başka manaya getirip insanları öyle inandıranlar, bunlar ehli kitap oluyorlar. Ve neymiş demek ki bunlarla Allah'ın vahid oluşunu kabul edenlerle en güzel şekilde tartışacağız. Ama zulüm yapanlar, yani Allah yanı sıra makamlar oluşturanlar, kısacası net bir şekilde şirke düşenler, şirki bulaştıranlar inanca bunlarla sert bir şekilde tartışacağız. Tabii ki bilgiyle, bilgiyi kafalara vuracağız. Anlamazlarsa yapacak bir şey yok. Kendi tercihleri oluyor ama mücadele asla bitmeyecek. Çünkü Allah'ın yolu, sünneti birdir. Vahidun, ilahun vahid. Tek ilah ve emirleri. Böylece bugünkü dersi de tamamlıyoruz. Sadakallahu aleyhim. Fesebbih bismi rabbikel azim.